Hala altına kaçırıyor musun?
Hey! Hey sen aşağıdaki! O benim arabam! Hey beni duymadın mı? Bırak o arabayı! Silahını ver bana. Dinle. Bu tür bir işte ben yokum.
Anlıyorum. Bak dostum. Söylesene, askıya alınmışsın galiba. Müfettiş Makta.
Arabayı bırak dedim! Bu meret daha hızlı gitmez mi ha? Duydun mu beni o?
Nerede olduğunu biliyor musun?
Evet. O'Brien onu o kartal yuvasına gönderdi.
RCMP 42 numara. Onu Kartal yuvasında bulabilirsiniz. Tamam.
Kartal yuvası. Bir
Hay Allah, sırası mıydı? İşte şimdi yandık. Yağmur yağdı mı elin kolun bağlanıyor.